Evet, mesela ben inanılmaz geç bir saatte eve gelip inanılmaz geç bir saatte uyuduğum için ertesi gün çok sevdiğim canım arkadaşlarımla buluşacağım için sıcacık yatağımdan erken kalkmak zorunda kaldım. Hatta bu vatandaş da öyle yapmak zorunda kaldı. Peki tamamen keyfi ama ne zaman doya doya uyuyabileceğim. O günü de iple çekiyorum.
Ömrümün neredeyse yarısı özellikle kendimin farkına vardığımdan beri her sabah yapmam gereken şeyi yapmam gerekiyor mu diye düşünerek geçiyor. O evre var ya, sıcak yataktan kalkma, evlat acısı gibi. <laughs> Evladım, oğlum, yapmayın. Geri geleceğim. Baban seni
Bugün başıma gelen bu olay bu. Gece eve gidemediğiniz için arkadaşınızda kalıyorsunuz. Arkadaşınızın da işi olduğu için erkenden kalkmak zorunda kalıyorsunuz. Sonra 2 saatlik uykuyla tam eve gideceğim umuduyla dışarı çıkıyorsunuz. Eve giderken yolların kapalı olduğunu görüyorsunuz.
Kalkmıyorum. O ne? O ne?
Bu şu an benim yaşadığım durum. Böyle yatağımın kolları var da tutuyor sanki beni, gitme diyor. Böyle sanki sarılıyor, ben de ona sarılıyorum. Hiç kalkmak istemiyorum ama saat kaç oldu? Gerçekten bu bir dram ya. Bence bunun üstüne bir film falan çekilmeli. The Bed falan.
İşte bugün öyle bir gün. Sabahın 8.40'ına telafi dersi vardı. Sıcacık yatağımı bırakıp gitmek zorundaydım. Ama ben o kadar sevdama düşkünüm ki bırakmadım. Yattım. Saat 1'e geliyor. Gitsem mi kalsam mı bilemedim. Gidersem alırlar mı? Bitti mi ki ders?
Bu resmen evlat acısı. Şuranda. Böyle gitmen gerekiyor. Yatmadan önce böyle diyorsun bir yatayım ya, ne olacak sanki. Sonra önemli olduğunu düşünüp böyle vicdan azabı çekiyorsun ya. O vicdanımın ben ta lanet olsun. İşte gidiyorum bir şey.
Ah o çocukluğumun aşkı. İlk ayrılığım. Çok duygusal girdim değil mi? Hani şöyle bir durum var ya, gözlerin kapalı düşünüyorsun, kalksam mı, 5 dakika sonra mı kalksam, ne yapsam. Çok tatlı oluyor. Keşke o anda biri dese ki tamam lan yat hadi. Yok bugün yaşama, yat amına koyayım. <laughs>